Selamlar dostlar. Halil abiyle Urf'tayız. Halil abi dur, sana bir bağladım kargıyı, tamam. Karşımızda bizim kim var?
Oo.
Garen'ı gördüm ben sadece. Şurada kim var abi? Şurada biri var mı? Yok. Orada da biri yok. Bizim karşımızda Garen ve kim var acaba? Çektiğin ölür bu arada. Ay. Lan.
Ölür dediğin anda çekerim.
Gitme, gitme, gitme. Halil abi çekersen şimdi keseriz ama. Tamam tamam dur dur. E açtım ilk.
Allah çektirmesin be yavrum.
Allah çektirmesin abi. Allah çektirmesin.
Kapı tapı üçlemiş sapıklar.
Halil abi bu arada hoş geldin. Onu söylemem. Ay, ayıp oldu.
Hoş bulduk. Selamlar selamlar.
Keşke sen çarp alsaydın lan. Blitz'e çarp. Hani çekeceğim böyle falan, böyle outplay'ler falan filan.
Aman tanrım.
Biraz fazla mı film izliyorum ben?
Era iki bin on dört.
Aynen öyle. Sen Targon'la mı başladın <laughs> gerçekten? Ta, ta, tam bir support ya.
Aa vallahi.
Yok öyle bir şey.
Bir support ya. Yemin ederim alışkanlık ya. Daldırıyor.
<laughs> Ay karşımızda Malphite Garen var.
Bir de para vuruyor. Atlama.
Bizim seri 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 iki olmamız lazım abi. İki yer açtı hemen. Senin Targon'un var zaten. Minyon da alabilirsin. <laughs> Sıkıntı yok.
Ama
Targon nedir ya moruk? Bir kendine gel.
support'un gözü kör olsun.
Ya ben iki olduğum zaman W ile falan girebileceğim.
Alo.
Cengo hoş geldin kardeşim, videodayız. Ne yapıyorsun Cengiz? İyi misin?
İyi abi, siz ne yapıyorsunuz?
İyi vallahi kardeşim, nasıl olsun?
Aman tanrım.
W'm yokken o kadar güçlü değilim. Oy öldüm. Öldüm. Ulan nerede flashladım ya?
Urf mu oynuyorsun?
Q'yu gördük sanki.
Urf oynuyoruz ya moruk. Gördüm gördüm, güzel Q attın. Çek birini şeye. Kulenin altına kes. Aynen, hadi bakayım. Bir şey diyeyim mi bu arada? O çocuk o çocuk ölü şu an, biliyorsun değil mi?
Hemen.
O çocuk ölü. iki level oldu. Ben bir iki level olsaydım orada sittim seni ölmezdim. Şu an ölmem abi. W'm açıldı ya, ölmem. Sylas biliyorsun zaten. W olmadan bir, çok bir işe yaramayan bir şampiyon. Yani o yüzden çok da yapacak bir şey yok. Ulan var ya, çekseydin keserdik bu arada ya.
Evi düğün.
Lan öl artık.
Sen tut şunu ben, ben keseceğim.
Abi Q'ya vermediğim için Q skill'ini basamadım, o yüzden de öldüm ya, yok böyle bir şey.
Fan da vardı da ölmezsin diye atmadım. Ya bilmiyorum. Niçin fazla değerli bulmuş belki.
Vay canına oğlum, ne diyorsun sen? <laughs> Öyle de denmez ya. Neyse ya, zaten zaten coşacağız abi şimdi.
Fazla kıymetli.
Yani en azından ben coşacağım. Deli dehşet coşacağım yani. Bir de Garen'in ultisini alacağız. Üf.
Oğlum buraya.
Sen Blitz'i oynuyorsun sanki ha?
İşte Q tuşuna basıyorum sürekli. Geliyor bir şeyler. Bir tane kolum yok. Tek kolla yatıyor.
Anladım. Kestik.
Neden böyle bir şey yaptın kardeşim? Yani sebebi neydi ki? ikide iki almazsan hakkım sana helal değil bu arada.
Tamam abi rahat olsana.
Oğlum.
Şifam senin için fazla değerli ama ben iki iki al, ikide iki alayım hadi.
<laughs> Support itemlerinden gidiyorum o zaman.
Support itemlerinden gitme canım, A P kas.
Hayır, support gideceğim ben. Ruhumuzda var.
Anladım. Oğlum.
Geliyorum, dayan. Dayan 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 dayan.
Yani zaten benimle savaşamaz ki.
Hayırdır ya. Kimi kesiyorsun oğlum ya?
Savaşamaz ki zaten benimle. Dur şuradan.
E Malphite.
E, Malphite gördün değil mi Malphite'ı? Malphite seri keseriz.
Seni sevmiyor musun artık? Ha, tamam.
Ben şöyle bir kaçayım da abi, ölmeyeyim. Ben bir kaçayım, ölmeyeyim abi. İki kişiye karşı şu an bir şey yapamam. Gideyim hemen Hextech silah kılıcımı bitireyim.
<clears throat> Base'de ben biraz onlarla oynayayım.
Bak Hextech silah kılıcımı bitiriyorum. Hextech roket kemer de alabilirim. Ama Hextech, Hextech roket kemer bitirdim bu arada ya. Ver babacım, A P'den ne gidebiliriz? Maske gidelim mi? Maske gitmeyelim abi. Ee, ver abi şunu.
Rabadon, Rabadon. Rabadon rush'la.
Yo yo, Lich Bane alıyorum ilk önce. W daha çok bufflansın diye. W vurduğum yaşamayacak. Cengizhan neler yapıyorsun kardeşim?
Okulla uğraşıyoruz abi bu aralar ya.
Hadi bakayım. Oo direkt flashladı çocuk.
Ne yaptı gördün mü?
E normal abi. Yok ediyoruz. Ben olsam ben de atardım. Aha. Bu da öyle. Bu da öyle. Kule mule dinlemem bu arada.
Ah be.
Lan flash'ım yok. Flash'ım yok. Hayır.
Ah be.
Oğlum benim flash'ım varmış. Bastım. Sonradan mı geldi acaba?
Ah be.
Orayı izleyeceğim videodan sonra. Bir de biz şöyle bir şey yapsak daha iyi olacak. Daha fazla A P. Tamam abi, Garen'i falan yok ediyoruz zaten. Sıkıntı yok. ikide iki yine aldım ama orada ölmem çok saçmaydı ya.
Ben yalnız benim çekeceğim korkusundan çocuk yaklaşma artık.
E bırak da yaklaşmasın ama.
Dışarı, çık dışarı, dıt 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 ultim var ha.
Çekersen keseriz bu arada.
Kerim emaneti.
Severim adaleti diyorsun. Ultiyi de alalım abi şöyle.
Ben de vursam
Sen çık çık, tanklama daha fazla. Garen'in ultisiyle de Garen'i kesmezsin ya.
kule olsun.
Kuleyi seri alalım abi. <laughs> Kolay ya. Aynen.
Sana bir şifa.
Hani benden değerliydi lan şifan. Gel gel.
Hadi bir sadece kızdığım anlarda yarar.
Kata, kata midi yok etti ya. Aa atlayamadım. Gidelim lan buradan. Yetişemedim.
Bizden alsak.
Ben alacağım.
Devam ya. Q Q Q Q Q. Ondan sonra base atarız abi. Hemen e, şeyimizi alırız. İtemimizi alırız. Ejder de aldık. Çok güzel. E, şey de bitti. Lich Bane de bitti. Bundan sonra bir Rabadon alırız abi. Rabadon'u da aldık mı zaten tek atarız baba. yüz gold bekleyemeyeceğim abi. Rakip seriye mi bağladı? Ne iş? O adam çok hızlı abi.
Bir top lane'e gittim.
Ben bunun ultisini niye aldım ki? Tamam. O kili çaldırdık, kötü oldu bu. Nereye atlayacağım oğlum, karar ver. Tamam, o kaçtı.
Bye dostum.
Şimdi şuraya bir saçma sapan Ryze'ın ultisini atayım. Çünkü yanlışlıkla aldım Ryze'ın ultisini. Ulan adam var ya, mallığıma kesemedim adamı ha. Kesmiştim normalde, keserdim yani çok rahat. Ben tekrar topa gideceğim buradan. Lan! E ben bu canlı şimdi topu ne yapacağım? William keserim bu arada. Erikleri de ye abi. O kim lan? Biri bir şeyler attı. Nautilus. Tamam, okey. William Grump. Ee, kankam Sea. Dur itsin buraya abi. İtsin abi burayı. Burada inşallah görüş yoktur. İtti. Ay sen öldün ki.
Ne yaptın oğlum? Onu sana
Abi neden çaldın? Neden çaldın abi?
ben her şeyi yaparım.
Neden çaldın ki? Ayıp be kardeşim.
Her şeyi yaparım. O kadar bekledim ki orada.
<laughs> Ayıp be kardeşim. Cengo oğlum senden sonra bir tane daha sağlam çalan bulduk ha.
Bye. Gene
Aa Ryze falan geliyor.
Ben çalmam abi, hak ettiğimi alırım. Değil mi Halil abi?
Hiç öyle bir şey yok bu arada.
kesinlikle, kesinlikle Cengom adamsın.
Ultisini çaldım da ultiyi basamadım. Neyse abi sıkıntı yok. Hemen ruh gömleğimi alayım abi.
Ben kaçıyorum.
Can çalma olayım artsın benim. yüzde otuz civarında bir art, artma veriyor. Nautilus, Nautilus da öldü bu arada ya. Ya gittim benim kilimi çaldım, moralim bozuldu. Senin yüzünden öldük. Al işte.
Kıyamam. Kıyamam.
Bakalım burada ne olacak.
Kıyamam ben.
Şimdi burada bir yok ediş yapabilirim abi adam varsa. Ay William kaçtı. Nünü. Burada kimse yok abi. Ben seri bir şekilde geliyorum bir de.
Oo, middelermiş ya.
Aynen aynen boşa geldim buraya.
Doğru.
Bu arada ejder de çıkıyor. Ejderi de alabiliriz. Belki bulut ejderi falan verir. Kanka ben neredeyim ya? Kendimi göremiyorum.
Gel bakayım buraya. Sen ne yapıyorsun?
Ya yine çaldı ya. Oy adam ulti attı abi. Burada kimse var mı?
İyice kaçış güzel o zaman.
Yok. Kaçtı çocuk ya.
Şunu, şunu kes.
Çaldım. Sen çalarsan ben de çalarım. Ne yaptın oğlum manyak?
Oğlum.
Hemen bu kuleyi de alalım abi. Sapık sapık gibi oynuyoruz.
Yürü yürü.
Sapık gibi. Lan!
Gel gel gel.
Helal be.
Bak şu an.
Oğlum hayırdır lan?
Ne çalıyorum ya? Ben ya dostum.
Çok tankladım abi kuleyi. Bayağı güzel tankladım kuleyi.
Öldüm.
Ve kulenin bir canı vardı yani.
Aa.
O kuleyi kesseydik aslında her şey daha kolay olabilirdi sanki. Rabadon'umu ver bana ya.
Evet, takım arkadaşınızı düzgün seçin arkadaşlar. Kuleyi kestikten sonra adam kili çalmaya çalışıyor.
Ben de öldüm oğlum. Ben... Hayır hayır ben... Lan. Tamam peki.
Tamam tamam.
Peki peki. Ejder. <clears throat>
Arada Banshee gidiyorum ben.
Git git. Sen bence tryhard A P kas zaten. Yani ben öyle diyorum ama sen bilirsin yine tabii.
Öyle yapıyorum zaten ya.
Rabadon, Mabadon, Lich Bane. Yok edersin yani. Q'ye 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 Q'ye.
Bana avradını ölmedi be.
Hadi hadi öyle ejder artık. Tamam abi. Şimdi E'mize verdik abi bir tane.
Ölmedi be.
Orada bir kere yanlışlıkla Q'muza vermiştik. Artık full'e veriyoruz.
Ne ara oldu ki lan?
Alev ejderi kavuruyor. Kankam S A. Senin için üzgünüm.
Bunun ultisini bir çalsaydım ben.
Çaldım.
He.
Nunu'yu üç v birde kule altı kestim abi. Nasıl? Oynat bakalım. Bu arada istesem e, neredeyse hiç ölmem arkadaşlar.
Play.
Çünkü biliyorsunuz yani dikkatli oynarsam hiç ölmem. W'si inanılmaz yan çekiyor ya. Atmam abi. Mesela dive falan atmam. Şu an ben dive falan attığım için bu sorunu yaşıyorum. Bu arada toptaki kule minyonlar güzel dayanmıştı o. Minyonlar ben gidene kadar ölür herhalde. iki saniye doğacağım.
Hayır ya, yeter be be.
Adam adam adalet mi dağıttı gerçekten siz orada ya? O kadar adamsınız ve gerçekten kesemediniz mi?
Virajı alamadım bunu.
Yazıklar olsun be. Her maç taşıyorum, her maç taşıyorum. Sıkıldım artık be. Q verdik yanlışlıkla yine ya. Neyse geliyorum. Sıkıntı yok, geliyorum. Bana kaç, bana kaç, bana kaç, bana kaç. Bana kaç, bana kaç, bana kaç. Bana kaç, bana. Bana kaç lan. Tamam bu kö bu öldü. Bu köldü diyorum yalnız.
İncirimi kestik.
Bak şimdi ne yapacağım.
Orada Kat
Adamların kulesinin... Dur abi şu minyonları itelim. Bak şimdi bak bak. Tamam bir şey yapamadım. Biri belki gelir dedim de gelmedi kimse. Bitiriyoruz mu maçı? Bitirebiliriz. Sıkıntı yok.
e, Katarina'nın acil çıkması gerekiyormuş. O yüzden sapıkları zorluyoruz.
Bak şimdi bak.
Normalde
Kanka öyle olmaz böyle olur. <laughs> Lan. Oğlum sen full A P mi büyü direnci mi kastın lan? <laughs> Yalnız adamların ışınlanacağı yere ultiyi bıraktım ya. Adamlar ne olduğunu sapıttı anasını satayım. <laughs> İyiydi iyiydi. Hadi alalım bitirelim ya bari. on altı asist ne baba? Baba.
gel buraya. Bunu gel buraya oğlum.
Ay yok etti.
Ah be. Kuleyi artık bir kessek mi ya?
Hadi evine.
Helal oğlum.
<laughs> Easy.
Easy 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 peasy.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.